Bolu Kartalkaya'daki otel yangını faciası hepimizin yüreğini derinden yaktı. 76 cana mezar olan otelden geriye sadece harabeye dönen odalar kaldı. Yaralılardan iyi haberler var ama yaşadıkları şoku hala atlatabilmiş değiller. Ve 9 kişi olan gözaltı sayısı da 11'e yükseldi akşam saatlerinde. O felakette yaşananlara ve son duruma bakalım şimdi.
Bu bir felaket.
Tatilcilere mezar olan otelden geriye işte bu görüntüler kaldı. İs dolu karanlığın içinde derin bir sessizlik vardı.
Çığlık sesleriyle uyandım. O sesler hala kulağımda çınlıyor.
12 katlı Grand Kartal Otel'de ana giriş kapısına göre -1, arka giriş kapısına göre ise 4. kattaki restoranda yangın çıkmıştı.
Çığlıklara uyandık zaten. Yangın var dediler. Tahliye ediyoruz, boşaltın oteli diye.
Hızla yayılan yangını söndürmek kolay olmadı. Kimi can havliyle kaçtı, acı haberlerse peş peşe geldi.
Değerli arkadaşlar, yüreğimiz yanıyor. Acımızı tarif etmek imkansız. Maalesef vefat eden canımız 76.
Faciaya ilişkin soruşturmada işletme sahibiyle birlikte 9 kişi gözaltındaydı. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın dayısının oğlu olan Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener ve İtfaiye Müdür Vekili Kenan Coşkun da gözaltına alındı. Hayatını kaybedenlerden 52'sinin kimlikleri tespit edildi.
45 vefat eden vatandaşımızın naaşları ailelerine teslim edildi.
51 yaralıdan biri canını son anda kurtaran otel çalışanıydı.
Çarşafları falan bağladım. İnmeye çalıştım. Belli bir süre indim. Ondan sonra düştüm. İnemedim yani, gücüm bitti. Bacağı kırdım.
Çatının üzerinde bir çarşaf var. Onu siz mi yapmışsınız?
Evet, ben inmeye çalıştım orada.
Onun gibi daha nicesi vardı. Meftun Konukman ve ailesi de ölümün kıyısından döndü.
Meftun Konukman eşi ve bir kızıyla beraber tatile gitmişti. Kendisi 6 aylık hamile. Çok şükür durumu iyi.
Anlattıklarına göre 8. katta çok boğuştu. Sağ görünce ayaklarına sarıldım.
Odamızın penceresine kadar alevler yükseldi. Saçlarım yandı benim. Çişme sularıyla ailemin kafasını ıslattım.
Havlularla kapının aralarını kapatmışsınız galiba.
Evet, camı kırdım.
Elleriniz paramparça.
Yan dairedekiler bize sığınmak istediler. Ben kendi yerimi onların çocuğuna verdim penceredeki. Onu tutmak için çok uğraştım.
Ve canların yitirildiği o 12 katlı otelin son hali.
Uçuruma baktığı için buraya müdahale oldukça zorluydu. İçeride her şey kül olmuş durumda.
Ekipler tek tek gezdi odaları. Geriye kalan birkaç eşya ve ise bulanmış oyuncaklardı.
AFAD ekipleri sabah saatlerinde bu otelde son kez arama tarama faaliyeti gerçekleştirdi.
Tatil için gitmişlerdi Grand Kartal Otel'e. Kimi alevlerden kaçamadı, kimi çarşafları birleştirip inmeye çalıştı, kimi de camdan atlamak zorunda kaldı. Türkiye'yi yasa boğan yangında 76 kişi can verdi. Ölenlerden 52'sinin kimliği tespit edilebildi. Hepsinin farklı bir hikayesi vardı. Türk Hava Yolları çalışanı Zehra Sena Gültekin ailesiyle birlikte can verdi. Eşi, 3 çocuğu ve ailesinden 9 kişiyle birlikte Kartalkaya'ya gitmişti.
Hala devam ediyor.
Yangının ilk dakikalarında yakınlarına ulaşan Gültekin, onlara yardım gönderin yanıyoruz demiş. Alevler odayı sardığında ise annesini arayıp helallik istemiş. Zehra Sena Gültekin, Türkistanlı bir çocuğa da koruyucu annelik yapıyordu. Kızın adı Sümeyye'ydi.
Sümeyye kızımıza da hamilelik yapıyorlardı. Onu kendi nüfuslarına kaydetmişler.
O da diğer aile üyeleriyle birlikte yanan otelde can verdi. Doktor Enes Gültekin de akrabalarıyla birlikte oteldeydi. Sevdikleriyle aynı acı kaderi paylaştı. Acil servisinde görev yaptığı İzzet Baysal Devlet Hastanesi'nden son yolculuğuna meslektaşlarının dualarıyla uğurlandı. Gültekin ailesinin evinin önü dolup taştı. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş da oradaydı. Tanıdıklarından helallik istendi. Gültekin ailesinden 8 kişi için cenaze töreni düzenlendi. O törene Cumhurbaşkanı Erdoğan da katıldı.
Allahu Ekber.
Yalçın ve küçük kızı içeride mahsur kaldı. Eşi saatlerce gelecek iyi haberi bekledi ama olmadı. Dekan Yalçın ve kızı hayatını kaybetti. Dilara Ermanoğlu da yanan otelde hayatını kaybedenlerden biriydi. Babası Hasan Ermanoğlu yangın haberini alır almaz kızının yanına koştu.
Ben oraya gidene kadar zaten yani çocuk aşağı atlamıştı. Ambulansın içinde mücadele ediyordu ama bir şey yapamadı.
Çaresizce bekleyen adam evlat acısına dayanamayıp kalp krizi geçirdi. Tedavisinin ardından da kızını defnetmek için memleketi Mardin'e geldi.
İşte ben kalp hastasıydım zaten. Zaten o benim için oraya geldi. Ben gelmesini istemedim zaten.
Dilara Ermanoğlu gözyaşları içinde toprağa verildi. Esra Nazik Grand Kartal Otel'de bir aydır aşçı olarak çalışıyordu. Alevler oteli sarınca ilk iş telefona sarılmış.
Yangından haberdar olunca birkaç yeri aramış, işte yanıyoruz, neredesiniz, gelmiyorsunuz falan diye.
Genç kız o yangında canından oldu. Cenazesi otopsinin ardından ailesine teslim edildi.
Kızı 25 yaşında kızdı gencecik. Orada işi buldu, çalışıyordu. Gastronomi mezunuydu. İşte buraya kadar. Süleyman. Süleyman diyecek bir şeyimiz yok.
Nazik'in cenazesi memleketi Konya'ya götürüldü.
Feray Kanbolat, kızı Oya Kanbolat, arkadaşı Müge Turan ve onun kızı Alya ile birlikte gelmişti tatile. Hayatını kaybeden 76 kişinin içinde onlar da vardı.
Benim kızım kurtarılamamış. Küçücük kalmış, bana göstermiyorlar kömür.
Feray Kanbolat'ın annesi Sema Şahin, kızının teşhisi için DNA örneği verdi ve yaşadıklarına isyan etti.
Bizim çocuklarımız uykuda vefat etti. Ben bu acıyı yaşadıysam herkes bunun bedelini ödesin.
Yılmaz Sarıtaş, sınıfı öğrencisi oğlu Atlas Kaan Topçan'la gelmişti o otele. Yangın onları da hayattan kopardı. Acı haber evlerine kor gibi düştü. Eslem Uyanık Erciyes Üniversitesi'nde öğrenciydi. İddiaya göre aşçı olarak çalışıyordu otelde. Yangında hayatını kaybetti. Naaşı ailesine teslim edildi. Memleketi Kayseri'de kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Eren Bağcı da 10. sınıf öğrencisiydi. Tatil için gelmişti Kartalkaya'ya. Talihsiz çocuk hayatını kaybetti.
Düzenli kontrolleri ve yeterlilikleri de itfaiye tarafından yapılması gerekiyor.
Bu oteli denetleme yetkisi ve görevi Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait.
Bu büyük acının sorumluluğu kimde? Faciayı önleyecek denetimi yapmak kimin göreviydi? Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan yangının çıktığı alanın kendi sorumluluk bölgesinde olmadığını söyledi.
Çünkü Turizm Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış bu otel.
Kültür ve Turizm Bakanlığı ise bunun aksini söylüyor.
Otelin 2021 ve 2024 yıllarında yapılan tür ve sınıflandırma denetimleri yapılmış. Bu denetimler sırasında iş yeri açma çalışma ruhsatları ve yangın yeterlik ruhsatları talep edilmiş. Otelin itfaiye tarafından verilmiş yangın yeterlik belgesi mevcut. Zaten bu yetki de yeti de itfaiyede olan bir yetki.
Denetim sürecini anlatan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, yangın yeterlilik belgesinin itfaiye tarafından verildiğine dikkati çekti.
2007 yılından sonra Bolu Belediyesi tarafından bu binaya yangına uygundur, önlemler alınmıştır şeklinde herhangi bir rapor verilmemiştir.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Kartalkaya yetki alanımızda değil demişti ama belediyenin yangından 19 gün önce oteldeki restorana yangın yönetmeliğine uygunluk raporu verdiği ortaya çıktı. Belgedeki imza ise 2023 yılında belediye itfaiyesinin başına getirdiği kuzeni Sedat Gülener'e ait.
O göreve getirilmesinin benim dayımın oğlu olmasıyla bir alakası yok. Çok çalışkan, pratik, zeki olmasıyla alakalı.
Sorumluluk tartışmasına yanıt soruşturma sonrası hazırlanacak raporla verilecek. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ise kusuru ihmali olan kimse adaletten kaçamayacak dedi. Soruların kısa sürede yanıt bulacağını söyledi.
İdari tahkikatla ilgili en fazla 10 gün diyorum. Bu işi bitiririz. Neticeyi kamuoyuyla paylaştığımız zaman soruların tamamı yanıtını bulacak.
Otel hazırlıklarını yaptı, misafirleri bekliyor.
Böyle dedi ama sadece 3 gün sonra facia yaşandı. Kar tatili kabusa döndü. Tüm Türkiye'nin yüreği yandı.
Ahşap bir bina, ahşap bir binada yangın alarmı dahi yok.
Yangında küle dönen otelin sahibi Halit Ergül konaklama ücretlerini paylaşarak tatilciler için hazırız demişti.
Sömestrdeki iki kişilik oda fiyatı 18'den başlıyor, 50 bin lira. Daha fiyat yükselerek gidiyor. Otel rezervasyonları da %80'ler civarında, %100'e doğru da çıkma ihtimali var.
Ancak o otele aylar öncesinde şikayetler yağdığı ortaya çıktı. Ahşap otelde kalan misafirler sıklıkla yangın merdiveni olmadığını söyleyip elektrik kesintilerine tepki gösterdi.
Adam akıllı bir yangın merdiveni yok. Katlarda yangın tüpleri yok. Yangın alarmları çalışmıyor.
Zaten etrafta itfaiye de yok.
Telesiyejlerde saatlerce mahsur kalanlar, jeneratörlerin çalışmadığını söyleyenler.
Bilanço gerçekten çok ağır.
Duman dedektörlerinin çalışmadığını anlatanlar.
Alarm bile çalmadı yani. Duman kokusuna uyandık.
Sosyal medyada onlarca yorum vardı ama ihmaller zinciri ardı ardına sıralandı. 76 kişinin yaşamına mal olan otel yangını ile ilgili soruşturma sürüyor.
Hiçbir önlem yok. Ne alarm var, ne dedektör var, ne yangın merdiveni var.
Allahu Ekber.
Canımız yandı, yüreğimiz yandı. Şu anda da bu görevi ifa etmenin gayreti içerisindeyiz.
Cami avlusunda acısını bu sözlerle anlattı. Mezar başındaysa gözyaşlarını tutamadı Cumhurbaşkanı. Eşi Emine Erdoğan'la birlikte yangın faciasında 9 canını yitiren Gültekin ailesinin Bolu'daki evine taziye ziyaretinde bulundu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Sonra da cenaze törenine katıldı.
Bilal Gültekin, Enes Gültekin, yavrularımızı, evlatlarımızı hali hayatlarında nasıl bilirdiniz?
Törende kısa bir konuşma yaptı Erdoğan. Yangında kızı, damadı ve torunlarını kaybeden eski AK Parti Bolu Milletvekili Mehmet Güner'e başsağlığı diledi.
Mehmet Bey benim milletvekili arkadaşım olarak parlamentoda görev ifa ettik. Ailece uzun yıllar bir dostluğumuz, kardeşliğimiz söz konusuydu. Ve tabii şimdi bir komşuluk hakkını da ifa etmek için bugün buradayız.
Acılı aileyle birlikte saf tuttu Erdoğan. Dualar edildi, helallik istendi.
Haklarınızı helal ediniz.
Cumhurbaşkanı eski AK Parti milletvekilinin kızı Zehra Sena Güner Gültekin'in tabutuna da omuz verdi. Cenazeler toprağa verilirkense gözyaşlarını tutamadı Erdoğan.
Böyle bir can pazarının, böyle korkuların bir daha yaşanmaması için hepimize düşen sorumluluklar var.
CHP lideri Özgür Özel, Kartalkaya'daki yangın faciasından yaralı kurtulanları tedavi gördükleri hastanede ziyaret etti dün akşam.
Her biriyle tek tek görüştü, yaşananları dinledi.
Eşini ve iki çocuğunu kaybetmiş kurtulan bir babanın duyguları da çok farklı. Bütün çocuklarını çarşafla aşağı indirebilmiş bir babanın da.
Sonra da hastane önünde geçti kamera karşısına.
Üzerimize ne düşüyorsa yapmak zorundayız ama Türkiye artık tuhaf ölümler ülkesi olmaktan kurtulmak zorunda.
Bugün de Ankara'da yangında hayatını kaybedenlerin cenaze törenlerine katıldı CHP lideri. Aynı aileden 4 kişinin yaşamını yitirdiği törendeydi önce. Çetiz ailesinin Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde kılınan cenaze namazında saf tuttu. Sonra da yangın faciasında hayatını kaybeden 10. sınıf öğrencisi Eren Bağcı'nın son yolculuğuna uğurlandığı törene katıldı.
Ve maalesef acımızı biraz daha artıran bir son dakika gelişmesini de aktaralım. Az önce Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki otel yangınında hayatını kaybedenlerin sayısının yapılan DNA testleri sonucu 79'a yükseldiğini bildirdi. En acı günlerinden birini yaşadı Türkiye dün. Hepimizin yüreğini yakan o yangın felaketiyle ilgili ihmal iddiaları konuşuluyor, tartışılıyor. Yangına geç müdahale edildiği iddiaları, müşterilerin yangın merdivenini alev alev yandığı için kullanamaması ve çalışmayan alarmlar. İşte adım adım faciaya giden o yola döşenen taşlar.
Yangın alarm çalışmamış. İçerisi gördüğümüz gibi kül olmuş. Birçok ihmal zinciri var.
İşte o ihmal zinciri 76 kişiyi hayattan kopardı. Peki o yangın nasıl başladı ve bu kadar hızlı büyüdü?
Katı madde yangını A sınıfı bir yangındır ve 800 derecede ilerleyerek büyümüş. 3 dakika 5 dakika diye bir sınırımız yok. Çok hızlı büyür, çok hızlı yayılır. Çünkü yalıtkan, işte yangına dayanıklı malzeme de maalesef kullanılmamış.
Çok ürkütücü ve korkutucuydu. Dışarıya çıktığımda dumandı her yer.
Kaçıncı kattaydınız?
Camdan atladık.
Restoran kısmında çıktığı düşünülen yangında alevler saat 03.21'de binayı sarmaya başladı ve kısa sürede büyüdü. Yoğun duman ve alevlerden kurtulabilenler alarmların çalışmadığını söyledi.
Yangın alarmı olup da önceden bize bilgi vermiş olsaydı insanlar daha tedbirli hareket ederdi.
Yangından korunma yönetmeliğine göre otel odalarında biliyorsunuz dedektörler var. Alarmın öttüğü anda sprinklerlerin de açılması lazım. Herhangi bir alarm çalmamış. Yani duman algılama, yangın algılama sistemi devreye girmemiş. Mutfakta çıktıysa bile oradaki basınçlı, söndürmeli gazlı sistem devreye girmemiş.
Yani itfaiye ekipleri gelene kadar yağmurlama sistemi çalışsaydı belki de yangın bu kadar büyümeyecekti.
Asla büyümezdi. Bütün sistem doğru kurulmuş olsaydı hiçbiri bu kadar büyümezdi.
Ve ilk andan beri tartışılan yangın merdivenleri. Tesisteki iki yangın merdiveninin ikisi de içerideydi ve dakikalar içinde işte böyle alev alev yandı.
İnsanlar yangından kaçmak için zaten yangın merdivenlerine yöneliyorlar. Fakat burada yangın merdivenleri gördüğümüz gibi yanıyor. Yangın merdivenleri, acil durum çıkışları aydınlatma sistemiyle yol gösterir şekilde olmalı. Hem de yangına uzun süre dayanıklı olmalı, yani yanmamalı. İçeride olması da aynı zamanda dezavantaj yaratmış.
İşte bu durum tabloyu daha ağırlaştırdı.
Acil durum aydınlatmaları da çalışmamış ki ifadelere göre çıkamadık ve yolu bulamadık diyorlar.
Bakıyoruz, burası da diğer yardım yangın merdiveni. Aşağıya doğru.
Bir başka tartışmaysa ihbar saati ile müdahale saati arasındaki farktı.
İtfaiyenin şehir merkezinden oraya gitmesi bir saati rahat bulmuş. İtfaiyenin ilk 15 dakika içinde gelmesi belki daha iyi olabilirdi. Bir saat zaten 15 dakikanın üzerinde bir saat maalesef çok geç. Bu yangına tahminime göre en erken 1,5-2 saate yakın bir süre sonra müdahale tam olarak edilebilmiştir. Bu da tabii ki yangını arttırarak büyütmüş, tabloyu ağırlaştırmıştır.
Ekipler geldikten sonra bile müdahale etmek kolay olmadı çünkü
Arka cephesi tamamen uçurum. Arka cephedeki çıkış için acil çıkış merdiveni olmaması tabloyu tamamen ağırlaştırdı. Burada hiçbir çıkış yok. Yani burada aşağı inip buraya atlaması gerekiyor.
uzmanlar olması gereken yapıyı da anlattı.
Bütün camlarda bir merdiven olabilirdi. Bu şekilde dışarıdan yangın merdiveninin olması lazımdı. Bu şekilde yamaçta bulunan bir binanın özellikle böyle çıkışlarının olması gerekiyordu.
10 saati aşan yangında ne dış cephe ne de pencereler yanmıştı. Bu da yalıtımlı malzemelerin sadece dış cephede kullanıldığını gözler önüne serdi.
Dış cephe ahşap görünümlü fakat hiçbir şey olmamış pencerelerde. Hasar görünmüyor. Bu dış cephede yangına dayanıklı malzeme kullanıldığı anlamına geliyor. Tadilat gerektikçe daha yeni bir sistem uygulamış. Dışı yeni yapılmış olabilir veya önceden yapılmış olabilir.
İşte o ihmaller zinciri yüzünden aileler yok oldu. Bu acılar bir kez daha yaşanmasın diye yapıldı bu kez uyarılar.
Acil durum ekipleri belirlenmeli. Yangın tüpleri var mı yok mu? Mutlaka acil durum eğitimi nereden çıkacağı, müşterinin nereden gireceği, yangın merdivenlerine kadar tanıtılmalı.